Merhaba dostlarım, bir haftalık 5 GB kazanmak mı istiyorsunuz? 1. Hemen 542 arayın. 2. Sesli ASISTANA yanında uygulaması deyin ve size SAYACAKLARI içinde yardım cümlesini söyleyin. 3. Müşteri hizmetlerine bağlamaya çalışacak 1'e basın ama yoğunluk var diyecek. 4. Sonra TOBİDEN devam etmek için bir tuşlayın deyip size haftalık 5 GB verecektir. 5. Telefonuna gelen linki tıkla. 6. TOBİ uygulamasına gir ve hemen 5 GB internete al. Gelen mesaj sonunda internet kullanılır olacak, faturasız hatları oluyor. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba dostlarım, bir haftalık 5 GB kazanmak mı istiyorsunuz? 1. Hemen 542 arayın. 2. Sesli ASISTANA yanında uygulaması deyin ve size SAYACAKLARI içinde yardım cümlesini söyleyin. 3. Müşteri hizmetlerine bağlamaya çalışacak 1'e basın ama yoğunluk var diyecek. 4. Sonra TOBİDEN devam etmek için bir tuşlayın deyip size haftalık 5 GB verecektir. 5. Telefonuna gelen linki tıkla. 6. TOBİ uygulamasına gir ve hemen 5 GB internete al. Gelen mesaj sonunda internet kullanılır olacak, faturasız hatları oluyor. Videoların devamı için kanalımıza abone